Herkese günler diliyorum. Merhabalar. Öğrencilerim, ticaret konusunu çalıştık. Ekonomik coğrafya ünitesinde olduğumu hep hatırlatıyorum. Ve ticaret bir alt başlık. Güzel güzel soru tarzlarını vermeye çalıştık. Zaten hep amacımız o. Aslında biz ders işlerken belki 10 tane, 15 tane, 20 tane siz farkında değilseniz soru çözüyoruz. Çünkü zaten benim anlatımım soru çözümüne dayalı bir anlatım. ÖSYM soruları bizim zihnimizde ve hep bir şekilde ona yönelik anlatıyoruz. Ama ne istiyoruz? Hani bir de fiziki olarak, yani bildiğin test sorusunu gör istiyoruz. Peki öğrencilerim, geçen buluşma neydi? Ticarette. Ticarette şöyle önemli hamleler neydi? Ya bu iç ticarette şu soru tarzı çok önemli demiştim. Neydi? İç ticaret hacmi her sene artıyor. Aşağıdakilerden hangisi bunun nedenlerinden biri değildir mantığı. Öğrencilerim, ticaret nerede daha çok dönüyor? Yani büyük şehirler mi, orta büyüklükte şehirler mi, kuyumcular çarşısında mı, tarım bölgelerinde mi? Böyle soru tarzları öğrettim. Şu kavramlar önemliydi. Yani artık ÖSYM ihracattan çok dış satım kelimesini daha çok seviyor dedim. İthalattan çok dış alım demeyi daha çok seviyor. Açık, fazla, denge, hacim kavramları coğrafyada ne demek? Mesela bazen çoktandır gelmiyordu. Bakın ÖSYM tekrar gündeme getirdi. Eskiden KPSS geleneğinde genelde böyle bir soru grafik okuma sorusu oluyordu. Bir soru veriyor, bir grafik. Grafiğe bakarak ne söylenebilir? Ya da tabloya bakarak ne söylenebilir? Çoktandır sormuyordu. Son yıllarda bir daha gündeme getirdi. Ve bazen bu grafik ya da tablo sorusu ticaret sorusu oluyor. Ve sürekli seçeneklerde dış ticaret hacmi, dış ticaret fazlası, dış ticaret dengesi kelimesi geçiyor. Sen bu kavramları bilmezsen çözemezsin demiştim sana. Peki öğrencilerimizin borcumuz var, fazlamız var, maalesef açığımız var demiştik. Peki ihracatta en büyük kalem, yani en çok satış yaptığımız ana ürün neydi? Sanayi ürünleri. Ama ithalatta da en çok dışarıdan yine mi sanayi ürünleri alıyorduk? Hani maalesef öyle. Çünkü bazı şeyler demek ki Türkiye'de üretilmiyor ya az üretiliyor. Arzu edilen verim alınamıyor ve dışarıdan bir şekilde satın alınıyor. Birleri çok iyi bil ama ilk beşi tavsiye etmiştim. Biz geçen sene en çok ne satarak para kazandık? Motorlu kara taşıtları diyerek otomotiv, yedek parça, bunların hepsini bütün olarak kastediyorum. Hatta hatırlarsan geçen derslerde sana öğretmiştim. Otomotiv deyince de sadece otomobil anlama, kamyon, otobüs, minibüs tümünü anlayacaksın demiştim. Peki öğrencilerim böyle enleri hatırla, tarım ürünlerinde fındığın, madenlerde mermerin satışının çok iyi olduğu, tam tersi alımda da mineral yakıt yağlar diyerek aslında petrol, doğalgaz, taş kömürünü oraya ekle. Bunları kastediyor de. Özellikle petrol ve doğalgazı daha doğru bir ifadeyle, çünkü burada taş kömürünü zaten özel olarak yazdım.
Tarım ürünlerinde öğrencilerim demek ki son yıllarda bu tarz ürünler biraz daha çok satın alınmış demiştim. Peki biz en çok kime satıyoruz, kimden alıyoruz? Satışımızda yani ihracatımızda Almanya en önemli ülkeyken alışta yani ithalatta Çin'den daha çok bir şeyler. Burada ürün bazlı değil bu veriler dostlar. Bu geçen derste biraz imada bulunmuştum. Satış rakamı bazlı. Yani parasal değer olarak ihracat en çok, parasal değer olarak ithalat en çok mantığı. O yüzden öğrencilerim Çin'den parasal değer olarak daha çok bir şey satın almışız. Peki OECD neydi? Ekonomik Kalkınma İşbirliği Teşkilatı birçok Avrupa ülkesi içindeydi. 38 tane üye ülkesi vardı. Türkiye'miz o kurucu üyelerden biriydi. Belki hani tarih hocam, Aydın hocamla bunları daha iyi çalışıyorsunuzdur. Yani onu bir hatırlayacaksınız. Serbest ticaret bölgeleri önemliydi. Türkiye'de önemli serbest ticaret bölgeleri vardı. Demiştim ki gerek haritanın kendisini sorabilir, gerek spesifik olarak yani bilgi olarak sorar mı bilmiyorum. Çok insafsız bir soru olur. Hani aşağıdaki illerden hangisi serbest ticaret bölgesi değildir? Çok zor bir soru olur. Ama valla ÖSYM'nin sağ solu da belli olmuyor. O yüzden biraz göz aşinalığı, her serbest ticaret bölgesi sorusu çözdüğümde bir şekilde nota bakıp kimlerdi serbest ticaret bölgesi bir üstünden çek edeyim. Ya da belki genelde ben yapmaya çalışıyorum, çözüme yazar koymuştur bir çözümdeki tüm serbest ticaret bölgelerinin bir üstünden geçeyim deyip böyle ilerlemek lazım. Peki öğrencilerim serbest ticaret bölgelerinin mantığında şey mi vardı? İhracat odaklı olması vardı demiştim. İşte yine 5 tane soru, yine böyle mini bir test. Gelin beraber bu öğrendiklerimizi geçen derslerde tekrar böyle bir süzelim. Nasıl yaklaşmamız gerekiyor? Yardımcı olayım. Hepsi bir ÖSYM soru tarzı. Dış ticarete konu olan ürünler dikkate alındığında ihracat gelirleri içinde pay daha çok olsun. O zaman öğrencilerin pay daha çok diyorsa hemen derste öğrettiğim neye gideceğiz? En son verilerde ilk 5'ten biri var mı diye arayacağız. O zaman ilk 5'te biri var mı diye bakıyorum, biri var. Hem de bir numara olan var. Motorlu kara taşıtları ihracatımızda bir numaraydı. O zaman onu vermiş ama onu değil de kazanlar, makineleri de verebilirdi. Öğrencilerim kim vardı hani sıralamada? Kıymetli yarı kıymetli taşlar diyebilirdi. Yani biraz daha böyle diğerlerinden de seçenek üretebilirdi. Hocam klasik bir sorudur. Böyle çok soru geldi dedim. Türkiye'de iç ticaret etkinlikleri her geçen gün artıyor. Acaba kimin etkisi daha az? Yani seçeneğe nasıl bakacaksın? Bu dört tanesi Türkiye ülke sınırlarında ticareti tetikledi. Ama bir tanesi tetiklemedi. Öğrencilerim üstüne gidelim. Nüfus miktarının artması ticareti tetikler mi? Demiştim ki ihtiyacı artıracağı için evet.
Tarım hayvansal ürünlerin çeşitli olması. Böyle soru çözerken aklına gelebilmeliyim. Yani hocanızın verdiği örnekleri hatırlayın. Benim klasik bir cümlem vardı. Her il aynı ürünü üretse ticaret olur muydu dedim geçen ders. O yüzden farklılıklar ticareti tetikler. Kesinlikle bunu doğru kabul et. Hocam sanayi tesisleri belirli yerlerde yoğunlaşmış, her şey demeye getiriyor. Sanayi tesisleri genelde Türkiye'nin ağırlıklı olarak batısında. Doğusunda yok işte. O zaman doğusunda azsa bu doğulular nereden temin ediyor? O zaman batıdan. O zaman batıdan doğuya doğru sürekli bir ürün sevkiyatı mı yapılıyor? Sanayi ürünü anlamda evet. O zaman bu bir ticaret midir işte o gitgeller, lojistik firmalarının ürün göndermesi? Kesinlikle. Peki köy altı yerleşmelerinin çeşitli olması. Öğrencilerim bilgisi yok değil mi? Yani şey diyorsun, köy altı yerleşmesinde de yaşayan insanlar var. Köyaltı yerleşmesi kavram olarak neydi? Köyün küçüğü. Peki köyün küçüğünde kaç insan yaşıyor? 5 kişi, 10 kişi, 15 kişi. 15 kişinin ya da tüm köy altı yerleşmelerini toplamana ne eder ki? 5000 eder. Hadi zorla 10.000 eder. Ya 10.000 büyük şehirde bir sitede yaşayanlar. Yani bakıyorsun bazen böyle bir siteler var. Bir çıkıyor 10.000 araba aynı saatte aynı çıkıyor, trafik oluyor sitenin çıkışında. Yani bu anlamda diyorsun bunların yaptığı harcama ne ola ki? Bir de çok önemli bir şey var dostlar. Bir ara şöyle bir seçenek vardı. Ticarette şehirleşme ticareti tetikledi mi? Hani orada şey demeye getiriyor. Şehir hayatı hazır bir hayattır. Yani bir şeyi sen üretmiyorsun. Üretilen bir şeyi alıyorsun. Yani eve gelince hadi bugün dışarıdan yemek yiyelim diyorsun. Yani ekonomik gücüne göre mutlaka hepimiz yapıyoruz. Bazen ayda bir, bazen 2 ay, 3 ay belli periyotlarla dışarıdan yemek siparişi veriyorsun. Ama mesela köylü öyle mi? Kırsal kesimde yaşayan adam değil mi? Yoğurdu kendisi yapıyor, sebze meyvenin birçoğunu kendisi yapıyor, ekmeğini kendisi yapıyor. Yani dışarıdan satın aldığı şeyler bir şehir hayatına göre daha az. O zaman bu da ticareti daha az etkileyen bir şey anlamına geliyor. O yüzden öğrencilerim hani köy altı yerleşmesinde yaşayan insanımız daha az para harcar, daha az sipariş verir, daha az ticaret olur. Ama teknolojik gelişmeler dedim olayı arttırdı mı? Yani teknolojik gelişmelerle beraber öğrencilerim ne oldu? Artık internet satış siteleri, işte ve sosyal medyada kendine site kurmalar, içerik üretmeler insanların ticaret ağını gelişmesine yol açtı. Ya da işte bu kargo şirketleri, siparişi takip edebiliyor olmanız, güvenli sitelerin olması, bunlar önemli bilgiler. Üçüncü soruya hazır mısınız?
Aşağıdaki tarım ürünlerinden hangisinin Türkiye'nin dış satımındaki payı daha azdır diyor. Yani dışarıdan daha az. Öğrencilerim hemen gördüm. Ben bunları ne diye vermiştim? Fındık, kiraz, üzüm, incir. Hatırlarsanız şu anda duruyor sayfada. İhracatta öne çıkan ürünlerdi. İlk 5, ilk 6'nın içindeydi. Ama ben muzu nerede anlatmıştım? İthalat kısmında anlattım. Yani Türkiye'deki üretilen yerli muz Türkiye'nin ihtiyacını karşılamıyor. O yüzden mutlaka dışarıdan alıyorsun. Onu kastediyor dostlar. Peki. Dördüncü soru. Bakıyorum hemen bu tarafa geçiyorum daha rahat görmem için. Dış ticaret açığı dış satımın dış alıma göre daha az olması durumunda gerçekleşir. Yani borçlanıyorsun. Ne demiştim? Örneği şimdi net hatırlamıyorum. 100 satıyorsun ama 300 alıyorsun. O zaman eksi 200 borçtasın işte. İşte o borç kavramı dış ticaret açığı diye ifade ediliyordu. Peki Türkiye'de borç var mıydı? En son veri hatırlayın lütfen 82 milyar dolar diye aklımda kalmış. 82 milyar dolar yaklaşık borcumuz var. Diyor ki ne yaparsak bu borç azalmaz? Çünkü olumsuzu soruyor. Demek ki 4 tane önlem var, bir tane yok. Sanayi ürünlerinin niteliğini artıralım. Yani daha katma değerli olsun, daha iyi satalım, daha iyi para kazanalım. Diyorsun bu iyi bir şey. Bak 4 tane iyi bir şey var. Uluslararası ticaret anlaşmalarını arttıralım. Yani bir ara ilk ünitede öğretmiştim. Geçen yine temas ettim. İşte böyle OECD gibi, Avrupa Birliği gibi, öğrencilerin başka böyle bizim üye olduğumuz İslam İşbirliği Teşkilatı gibi, Karadeniz Ekonomik İşbirliği gibi. Hani böyle siyasi örgütler, ticaret örgütlerine üye olmak iyidir. Çünkü onlarla sıkı fıkı oluyorsun, iş bağlantıları kuruyorsun. O toplantıya giderken bazen ne oluyor dostlar? İşte diyor ki Tayyip Erdoğan X toplantısına katıldı ve Hindistanlı yetkililerle görüşme sağlayacak biraz sonra diyor. Randevu almış diyor. Yani orada ne yapıyorsun? Bir ihale bağlıyorsun. Yanına Dışişleri Bakanı götürüyorsun, Sanayi Bakanı getiriyorsun. Yani çeşitli böyle bakanları da yanına götürüp aslında farkında olmadan kapılar ardında işler bağlıyorsun. Bunu işte her ülke yapıyor. Türkiye'de neden yapmasın? Peki fosil yakıt kullanımı artsın mı? Dostlarım tuzak, artmasın. Bakın bu seçenek bir ÖSYM seçeneği. Ben kendim üretmedim. ÖSYM bizzat böyle bir seçenek koydu. Dedi ki fosil yakıt kullanımı artsın mı? Artmasın. Petrol, doğalgaz Türkiye'de özellikle elektrik kullanımı ya da diğer sahalarda kullanımı arttıkça ne oluyor? Sen daha çok dışarıdan bir şey satın alıyorsun. O zaman daha çok para ödüyorsun. O yüzden öğrencilerin petrol, doğalgaza, taş kömürüne bağımlılığın biraz düşmesi lazım Türkiye'de. O yüzden fosil yakıt kullanımı azalsın. Yanlış.
Turizm gelirleri artsın mı? Demiştim ki zaten Turizm Bakanlığı'nın şu anda hedefi o. Kendine böyle bir stratejik hedef koymuş. Ben dünyada gerek turist sayısında gerek turizmden sağlanan gelirde ilk 5'in içine gireceğim. Mesela geçen seneler 5 ile 10 arasında geziniyorduk. Hatta bazen gelirde 10 ile 15 arasındaydık. Yavaş yavaş böyle 1 ile 5 arasına tırnak içinde kendimizi sokmaya çalışıyoruz artık. Peki inovasyon çalışmalarına yatırımlar demiştim ki bak günümüzün seçenekleri bunlar. Böyle haber açtığında şey görüyorsun, Ar-Ge çalışmalarına yatırımlar arttırıldı, inovasyon çalışmaları. İnovasyon ne demek? Yenilik, yeni bir şey üretme, modern çağa uygun bir şey üretme. Yani o robotik sistemler, kodlamalar, daha akıllı sistemler. Yani sen diyor farklı bir şey üreteceksin ki öne çıkasın. Ürettiğin bir şey piyasada daha üretilmemiş ya da az üretilmiş olursa öne çıkarsın. Ama herkesin ürettiği bir şeyi üretirsen artık abartılı ne yapmazsın? Piyasada rekabette ezilebilirsin. Bunu kastediyor. Farklı bir şey üreteceksin. Öğrencilerim o zaman bu iyi bir şey mi? İyi bir şey çünkü ihracatı arttırma potansiyeli var. Peki. Bunu da hallettim mi? Neden C olduğunu anladık diye düşünüyorum. Beşinci soru. Sana 4 tane öncül verdim. Verilen merkezlerden hangilerinde iç ticaret hacmi daha fazladır? Ne öğretmiştim dostlar? Hacim diyerek ben ne anlayacaktım? Parasal değer olarak soruyor. Yani diyor ki sana bak, Türkçesi şu. Sence büyük şehirlerde mi ticaretten daha çok para kazanılır? Turistik kasabalarda mı daha çok para kazanılır? Küçük esnaf mı daha çok para kazanıyor? Geleneksel pazarlar, bu pazarları hani bir ara örnek vermiştim. Sebze meyve pazarı da diye anlayabilirsin. Sosyete pazarı böyle elbiseler satan, ucuz elbiseler satan, çakma şeyler satan, onlardan da anlayabilirsin. Diyor ki bunlardan kim daha çok para kazanıyordur? Öğrencilerim bir kere büyük şehirleri al. Yani büyük şehirler ticaretin döndüğü yerlerdir. Her zaman derim böyle liseli gençlere bazen böyle ticaret algısını öğretmek için. Ankara'da yaklaşık 7 milyon insan yaşıyor. Her gün herkes 1 TL harcasa 7 milyon TL ediyor. Yani baktığında aslında 7 milyon TL yani az para değil. Peki herkes 1 TL harcıyor mu? Hayır. Herkes başka başka harcıyor. O zaman Ankara'da gün içinde kaç milyon TL'ler dolaşıyor aslında? Bazen bu bir günlük harcama Hakkari'nin, Şırnak'ın, benim memleket olan Siirt'in, Bayburt'un bir, hani derler ya bir yıllık harcamasına denk geliyor. Alışveriş merkezinde yılbaşı ya da önemli günlerde yapılan bazen bir toplam harcama, atıyorum Türkiye'deki mütevazi bir ilin 5 aylık 6 aylık cirosuna eşdeğer oluyor. Yani büyük şehirler adı üzerinde. O yüzden öğrencilerim turistik kasabaları da bence almalısın diğerlerine kıyasla. Çünkü turistik yerlerdir. Yerli yabancı turist geliyor. Yabancı turist döviz girdisi sağlıyor. Bunlar ülkeye para kazandıran şeyler. O yüzden iç ticareti de tetikliyor. Çünkü o yerli turiste Yabancı turiste hitap edebilmen için işte bir şeyler alıyorsun, sonra aldığın şeyi satıyorsun. Yani restoranlar full çekiyor. Restoran zincirinde sebze almalısın, meyve almalısın, et almalısın. İşte işçi çalıştırıyorsun vesaire, böyle sürekli bir ticaret sirkülasyonu var. Başkalarına da yarıyor. Bir ara okumuştum. Bir otel, hatta geçen bakan açıkladı, Turizm Bakanı, aynen yine benim dediğime benzer bir şeydi. Dedi ki bir otel full çektiğinde, yani işler rast gittiğinde tabir uygunsa 35 esnafı kalkındırıyor. Yani turizm geliştiği zaman aslında farkında olmadan birçok sistemsel anlamda arka kapıdan başka esnaflar da güçleniyor, büyüyor. Farklı iş kollarından demek istedi. O yüzden bunlar hep ticaret dostlar. 1 ile 2'yi bence almalısınız. Daha fazladır sormuş değil mi? Yanlış düşünmeyelim. 1 ve 2. 3 ve 4 daha az para kazandıracak. O yüzden geride kaldı. Tekrar yapıyoruz. Bazen sözel tekrarlar, bazen soru çözüm üzerinden tekrarlar, adım adım ilerliyoruz. Diğer başlığımız Türkiye'de ulaşım. O zaman tekrarımızı yapalım. Soru bankamızdan sorularımızı çözelim, çözümleri güzelce okuyalım ve derler ya bu ünitede bitti dediğinizde artık yeni video olan lütfen ulaşım videosunu tıklayın ve yine karşınıza ben çıkayım ve yine size elimden geldiğince en iyi bilgileri vereyim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.